Merhaba arkadaşlar, ben Can. Evet arkadaşlar, bugün siz gördüğünüz gibi Matt Hatter yaptık. Sürpriz oyuncakları bunun içine koyduk arkadaşlar. Bakalım bugün yeni oyuncaklarda neler çıkacak. Gördüğünüz gibi Matt Hatter. Zaten konusunu e, biliyorsunuzdur ama ben yine de anlatacağım. E, bir yandan anlatırken bir yandan da bozuyorum arkadaşlar. Tekrardan e, başlayalım ve bozarak devam edelim. Matt Hatter sıradan bir okul çocuğuydu. Fakat ailesinin ise bir sırrı vardı. Filmlerden kaçan kötü karakterleri çoklu evrende durdurmak. Önce dedesinin başlattığı savaş, dedesinin yakalanmasıyla yarım kalmıştır. Dedesinin yerine Matt Hatter geçmiştir. Multivizyon gözlüğünü takarak çoklu evrene geçiş yapan Matt Hatter, arkadaşları Gomez ve Roxy'den yardım alarak kötüleri tek tek yakalamaktadır. Matt Hatter ise çizgi dizinin ana karakteridir. Çoklu evrende bir sorun olduğunda dünyadan çoklu evrene geçer. Amacı ise kötü karakterleri yakalayarak dedesini bulmaktır. Evet arkadaşlar, e, yumurtayı da temizlediğimize göre artık oyuncak, yani sürpriz oyuncakları açma vakti geldi. İlk açacağımız sürpriz paket Invizimals. E, şöyle göstereyim. Dark Ice Lion arkadaşlar. Kartı da var. Bunları e, Google Play'de indirebilirsiniz. Yani bunun oyunu da Google Play Store'dan indirebilirsiniz demek istiyor açıkçası. Şöyle kartlarını da göstereyim ben. Şöyle Dark Ice Lion kartı da arkadaşlar. Gayet güzel. Yani bu da içinden çıkan yani kartları hangisi olduğunu gösteriyor. Google Play, iOS ve PlayStation Vita'dan bu oyuncak setleriyle ilgili yani oyunlarını indirebilirsiniz diyor arkadaşlar. Trash Bag paketimizde bakalım ne var. Bakalım paketimizde ne çıkacak. Açıkçası evet, bir Trash Bag'lerden bir oyuncak daha. Şöyle göstereyim. Pislik canavarı arkadaşlar. Bu pislik canavarı, bunun ismi bayağı bir pislikmiş <laughs> yani. Kinder sürpriz açacağım ben. Şöyle göstereyim. Evet, bu biraz kırıldı ama yani artık idare edeceğiz. Bakalım sürpriz yumurtamızın içinde ne var?
Oo. Gördüğünüz üzere Despicable Me serisinden, yani minyonlardan Vampir Minyon. Şöyle koyalım. Mini figür açacağım. Lego mini figür arkadaşlar. Evet, Lego mini figürlerden bir pony figürü arkadaşlar. Bunu da geçebiliriz herhalde. Şöyle arka tarafını da göstereyim. Evet, bir Avenger Marvel serisinden bakalım ne çıkacak. Iron Man arkadaşlar. Iron Man. Şöyle göstereyim. Arkaya doğru da koyalım. Ee, Littlest Pet Shop'tan bir oyuncak arkadaşlar. Yani bir sürpriz paket. Bakalım içinde ne var. sekiz farklı öğe var. İçinden bir anahtarlık çıktı arkadaşlar. Şöyle. Sanırım ya e, bir ceylan olabilir, bir köpek olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Bunu da koyuyorum arkadaşlar. Diğer bir sürpriz yumurtamız harika e, kanatlardan süper yumurta arkadaşlar. Sürpriz yumurtamızın içinden bu çıktı arkadaşlar. Bir yapıştırma sanırım bu. Bir fırıldak çıktı arkadaşlar. Ve bir de Big Bubble sakız çıktı. Yani gerçekten bir sürpriz oldu benim için açıkçası. Son paketimiz Transformers'tan, bakalım ne çıkacak paketimizden. Bunu da koydum buraya. Optimus Prime çıktı arkadaşlar. Şu e, galiba Play Store ile ilgili bir şey de var. Onu da söylüyor. Optimus Prime şöyle arka tarafta da kartları gösteriyor. Geçen sefer de bir yani Transformers serimizden bir paket vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Optimus Prime'ı da şöyle koyayım arkadaşlar. Gayet güzel. Bugün paketlerimizden bunlar çıktı arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.